H D P sever, C H P İstanbul İl Başkanı, Canan Kaftancıoğlu'nun, kırmızı bültenle aranan P K K'lı terörist Eyyüp Doru ile, aynı masada katıldığı, yemekli geceye ait haber bilgi videomuza, hoş geldiniz.
Daha önce birçok sosyal medya hesaplarında ve haberlerde gördüğümüz, Canan Kaftancıoğlu ile Selahattin Demirtaş'ın birlikte yemek fotoğraflarında, H D P P K K tutuklusu Selahattin Demirtaş'tan başka dikkatten kaçan daha önemli olduğunu düşündüğümüz bir ayrıntı olan, kırmızı bültenle aranan terörist elebaşlarından Eyyüp Doru'nun Canan Kaftancıoğlu'nun masasında yer aldığını fark etmemiz üzerine, bu bilgi haber videomuzu sizler ile paylaşmaya karar verdik. Haberimize başlamadan önce, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin terörden arananlar listesine ve P K K terör örgütünün Avrupa yapılanmasında yer alan teröristlere kısa bir göz atalım. Kırmızı bültenle arananlar listesinde yer alan teröristler arasında Avrupa P K K yapılanmasından Adem Uzun, Remzi Kartal, Zübeyir Aydar ve H D P P K K eski Avrupa sorumlusu olarak bilinen, İspanya'da ve Avrupa'da P K K K N K terör örgütü elebaşlarından Eyyüp Faruk Doru yer almaktadır. Eyyüp Faruk Doru adlı terörist, P K K terör örgütüne silah taşımasıyla bilinen firari P K K'lı terörist Faysal Sarıyıldız, P K K P Y D terör örgütü elebaşlarından Salih Müslim, Remzi Kartal, Zübeyir Aydar gibi birçok terörist elebaşları ve H D P P K K tutuklusu Selahattin Demirtaş ile Avrupa'da yürüttükleri P K K terör örgütü faaliyetleri ve bebek katili Öcalan'a özgürlük çalışmaları ile tanınmaktadır. Terörist Eyyüp Doru, iki bin on sekiz yılında Suriye'de S D G P K K terör örgütü eş başkanı Riyad Dirar, Avrupa P K K K N K elebaşlarından Tahir Kemalzade, Remzi Kartal gibi birçok teröristin yer aldığı Suriye P K K P Y D terör örgütü kongresine Avrupa'dan katılmıştır. Eski H D P Avrupa temsilcisi diye bilinen Eyyüp Doru, kırmızı listede aranan azılı bir teröristtir. Kırmızı bültenle Interpol tarafından aranan Eyyüp Doru adlı terörist, Almanya'da Leyla Zana'nın aracında, Interpol polisleri tarafından yakalanarak tutuklanmıştı. Leyla Zana'nın aracında bulunarak yakalanan Eyyüp Doru adlı teröristin şimdi de Canan Kaftancıoğlu'nun yemek masasında H D P P K K tutuklusu Selahattin Demirtaş ile birlikte ortaya çıkması, kamuoyunda cevaplanması gereken sorular ortaya çıkarıyor. Interpol'ün kırmızı bülteni ile aranan terörist Eyyüp Doru, Canan Kaftancıoğlu'nun yemek masasında nasıl bulunabiliyor? Leyla Zana'nın aracında yakalanıp tutuklanan Eyyüp Doru adlı teröristin, Canan Kaftancıoğlu ile buluşmasındaki yer ve zamanların tespit edilip, yakalanıp tutuklanıp tutuklanmadığı konusunun aydınlatılıp kamuoyu ile paylaşılmasını arzu ediyoruz. Eyyüp Doru adlı teröristin Canan Kaftancıoğlu ile olan tüm bağlantı ve ilişkilerin açıkça ortaya konulması gerekmektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.